Sağlıklı Günler devam ediyor. Az önce de söylediğimiz gibi haftalardır bize bu konuyla ilgili sorularınızı yönlendiriyorsunuz, mesajlar ve mailler gönderiyorsunuz. Evet, bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Guatr hastalığı kimlerde görülür ve sonuçları nelerdir? Ve e, nasıl iyileştirilir? Bu konuyla ilgili olarak Hisar Hospital'dan genel cerrahi uzmanı operatör doktor İlker Abcı konuğumuz. Evet, e, guatr hastalığı toplumda çok mu yaygın?
Evet, oldukça yaygın. Ee, guatr hastalığını isterseniz öncelikle tanımından başlayalım.
Nasıl bir hastalıktır ve belirtileri nelerdir?
Ee, evet, evet. Ee, boynumuzun ön kısmında tiroid bezi dediğimiz tiroid hormonlarını üreten bir e, organımız vardır. E, hemen Adem elması dediğimiz kıkırdağın altında yaklaşık yirmi gram ağırlığında ve kelebek şeklinde bir organdır. Bu tiroid bezinin büyümesine biz guatr diyoruz. Genellikle nodüller vasıtasıyla içinde şişlikler oluşarak veya genel olarak büyüyerek difüz şekilde e, boynun ön, ön kısmında şişlik yaratacak şekilde e, kendini belli eder. Çeşitli belirtiler ortaya çıkartabilir. E, evet.
Mesela ne gibi belirtiler? Örneğin guatr hastalarında çok fazla kilo kaybı ya da işte kilo almak gibi özellikler olabilir mi?
Evet. Evet, az önce de söylediğim gibi tiroid bezi tiroid hormonlarını kana e, salgılayan bir e, organdır. Bu tiroid hormonları kanda yüksek olduğu zaman, yani çok fazla çalıştığı zaman tiroid bezi e, kilo kaybı dediğiniz gibi sinirlilik, çarpıntı, ellerde titreme, özellikle avuç içlerinde terleme gibi şikayetlerle e, kendini belli eder. E, aksi durumda az çalıştığı zaman da e, kilo alma, e, saçlarda kırılma, dökülme, ellerde kuruma, e, deride kuruma gibi belirtiler ortaya çıkabilir.
Bayağı bir belirtisi var. Aslında dikkate de alınmıyor olabilir mi?
Evet.
Pek çok guatr hastası guatr hastası olduğunu bilmeden yaşamaya devam ediyor olabilir mi sizce?
Evet. Kesinlikle, e, kesinlikle boynun ön kısmında çok fazla ele gelen şişlik e, ortaya çıkmadan da kanda bu tip rahatsızlıklar tespit edilebilir. Şüphelenmek gerekli öncelikle. E, tiroid, e, örneğin e, kilo almış e, şişman kişilerde e, zayıflamama, zayıflayamamanın sebebi hipotiroidi dediğimiz tiroid bezinin az çalışması olabilir. O yüzden taranmalıdır.
Aslında bunu burada önemli bir uyarı olarak verebiliriz izleyicilerimize, değil mi?
Evet.
Kilo ile ilgili bilinmeyen son sebepler varsa aslında bir guatr testi yaptırmak ve baktırmak çok önemli.
Akla gelmeli, evet. Kesinlikle.
Ve
Bunun sebebi sıklıkla iyot eksikliğidir. E, bölgesel farklılıklar da vardır. Genetik zemin e, kesinlikle olmalıdır. E, bölgesel farklılıklarda örneğin Karadeniz bölgesinde e, bu rahatsızlık daha fazla görülmekte. Ve iyot eksikliği e, olan e, veya guatrojen maddeler dediğimiz E, örneğin kara lahana gibi e, maddeleri çok tüketen bölgelerde guatr görülme olasılığı daha fazladır.
Evet, özellikle Karadeniz bölgesinde o zaman rastlanabilir diyorsunuz.
Evet, Karadeniz'de daha fazla. E, tiroid nodülü olduğu saptanmış hastaların da takibi önemli. E, burada belki ondan da bahsedebiliriz. Hangi hastaları e, ameliyat etmeliyiz, hangilerinde ilaç tedavisi yapmalıyız? E, onlarda da e, bu ayrımı yapmak gerekli.
Evet, bu
Tiroidinde nodül olan hastaların yüzde doksan beşi iyi huyludur. E, biz e, nodüllerde ameliyat yaparken ya da takip ederken e, aklımızın bir kenarında hep bunlar e, kötü olmasın, e, aman kanser olmasın diye e, şüphe ederiz. E, ve e, bu, bu konuda da e, çeşitli testler yaparız.
Hı hı.
Bunlardan birisi de e, tiroid ince iğne aspirasyon biyopsidir. Tiroidinde ultrasonografide e, nodül tespit edilen bir hastada ya da eliyle muayenede tespit edilen hastada e, bunun iyi huylu olup olmadığını bize bir fikir versin diye iğne biyopsisiyle, ultrason altında iğne biyopsisiyle nodülden hücre örnekleri almak e, şeklinde e, bir test yaparız. Bu bize yönlendirici olabilir. E, e, ameliyat mı edeceğiz, ameliyatta hangi stratejiyi belirleyeceğiz? E, bize bu konuda fikir verebilir.
Şimdi bunu, evet, çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hisar Hastanesi'nden genel cerrahi Doktor Operatör Doktor İlker Abcı ile beraberdi.